Merhaba programlar. Bugün sizlerle
sekiz yüz elli abone özel çekiliş yapacağız. Çekilişimizde e, C S G O vereceğiz arkadaşlar. E, bu e, yarışmamıza şey giriş yapmak için herhangi şey bu yüklediğimiz videonun altına, tabi ben başka video göstereceğim şimdi. Şuradan şöyle iniyorsunuz. Şunu kapatalım. Buraya Skype adresinizi, ondan sonra Steam adres şey Steam adınızı e, ve neydi başka ne yazalım? E, isminizi ve soyadınızı yazacaksınız ve yarışmamıza katılmış olacaksınız. Bu yarışmanın kuralları bu e, yüklemiş olduğum videoyu beğeneceksiniz ve abone olacaksınız kanala. Ee, onları yaptıktan sonra e, ben bakacağım tabii aboneliklere. E, abone olan e, yarışmacı, yarışmayı kazanan varsa ona C S G O'yu yollayacağız Steam'den. Şimdiden hayırlı olsun kazanan kişiye C S G O bu yarışma bittiğinde. sekiz yüz elli abone olduk. Çok hızlı bir şekilde büyüyoruz. E, ileride de büyüyeceğimizi düşünüyorum. E, benden bu kadar. Hoşçakalın.